Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Bu yıl araştırma dalında iki ödül verildi. Sanat dalında ise ödül verilmedi. Burada yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Telefon hiçbirimizin elinden düşmüyor derken burada halbuki diye bağlaç kullanılması gereksiz olmuştur. Yanlış olmuştur. Telefon hiçbirimizin elinden düşmüyor internet ağlarından dolayı. Telefonu sadece haberleşme için kullanmıyoruz artık derken burada halbuki telefonu sadece haberleşme için kullanmıyoruz. Şurada gelmesi gerekir. Bağlacın yanlış kullanılması, e, cevap C seçeneğidir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi hangisidir? Halide Edip'in bin dokuz yüz otuz beşteki İngilizce yayımladığı. Burada bin dokuz yüz otuz beşte derken sadece bulunma haleki yeter. Buradaki gereksiz kullanılmıştır ve bundan kaynaklı bir anlatım bozukluğu olmuştur. Cevabımız C seçeneği. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerin hangisinin atılması anlatım bozukluğu ya da daralmaya yol açmaz? Tamamı ahşaptan yapılmış olan bu evler. Burada bunu olan diye belirtmemize gerek yok. Tamamı ahşaptan yapılmış bu evler onlarca yıl doğal afetlere meydan okumuş ve günümüze kadar sapasağlam gelmiştir. üç numarayı attığımızda herhangi bir daralma ya da bozulma olmamaktadır. Cevabımız C seçeneğidir. Bu cümledeki anlatım bozukluğu hangisiyle giderilir? Tüketiciler telekomünikasyon firmaları ile baş edemiyor ve onların pek çok uygulamasının tüketici haklarına aykırı olmasını savunuyorlar. Olmasını değil, burada olduğunu getirilmesi gerekir. Fiilimsi yanlış kullanılmıştır. Olduğunu getirilmesi gerekir. Cevabımız E seçeneği. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Toplum yeşil alanların çoğaltılmasını istiyorlar ve bu yöndeki çalışmalara zaman zaman gönüllü katılıyorlar. Burada toplum tekil verilmiş ama istiyorlar gibi bir yüklem. Burada özne yüklem uyuşmazlığı vardır. Toplum yeşil alanların çoğaltılmasını istiyor diye değiştirmesi lazım ya da toplumlar diye değiştirmesi lazım. Burada özne yüklem uyuşmazlığı vardır. Cevap B seçeneğidir. Bu cümledeki anlatım bozukluğu hangisiyle giderilir? Bir yıldan beri bir tür ev hapsi yaşıyoruz ve normal yaşama ne zaman döneceğimiz henüz dedikodu seviyesi aşamadı. Dedikodu seviyesi burada olmaz. Burada tamlanan eksikliği vardır. Dedikodu seviyesini demesi gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? A. Geçen haftaki yazısından sonra okuyucular ona yüzlerce mektup göndermişler. Herhangi bir bozukluk yoktur. B. Sağlık ve psikolojik sorunlarla. Şimdi burada ortak bir tamlanan varsa sağlık sorunları, sorunlarla burada olmuyor. Sağlık sorunları ve psikolojik sorunlarla boğuştuğu halde yazılarına ara vermemiş. Burada e, tamlama eksikliği vardır. Sağlık sorunları olması gerekir. Cevabımız B seçeneği.
Bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi hangisidir? Sınav tarihleriyle ilgili açıklamanın ertelendiği öğrenci ve velilerin tepkisine yol açtı. Burada ertelendiği değil, ertelenmesi olması lazım. Dıktik sıfat fiil kullanılmış fakat isim fiil kullanılması gerekiyor. Yani isim fiil yerine sıfat fiilin kullanılmasından kaynaklı bir bozukluk vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün atılması anlam daralmasına yol açar? Sanırım bu resimler genç bir sanat adamına ait olabilir. Ee, burada yol açmaz. B seçeneğinde galerimize çok sık sık gelen, e, burada anlam daralmasına e, yol açmaz. Sinema eleştirmenliği yapanlar zamanla yıpranıyor ve dışlanıyor. Ee, burada anlam daralmasına yol açar. Çünkü sinema eleştirmenliği yapanlar da dediği zaman bağlaç olduğu için başka yapanlar da olduğunu kasteder. Fakat bunu attığımızda sadece sinema eleştirmenliği yapanlar anlamını kapsadığı için cevabımız C seçeneği. Cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Sağlık çalışanlarının çoğu haber programlarını sıklıkla izleyip onlardan etkilenmelerinden olacak çok karamsardırlar derken burada lerlara gerek yoktur. Karamsardır, e, karamsarlar ya da demesi yeterlidir. Burada özne yüklem uyumsuzluğu vardır. Cevabımız. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? İçimden gizlice onu sevmediğimi söyledim ve ondan kurtulmak için uğraşmaya başladım. Burada içimden gizlice söylemesi, içimizden söylediğimiz şey zaten gizlidir, kimse duyamaz. Dolayısıyla tekrar gizlice demesi gereksiz kullanıma neden olmuştur. Cevabımız A seçeneği. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Muhabirleri çağırdık ve filmimizin gösterime hazır olduğunu haber verdik. Burada onlara filmimizin gösterime hazır olduğunu haber verdik. Kime? Onlara. Dolaylı tümleç eksikliği vardır. Cevap D seçeneği. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi hangisidir? Sakalı ve şık giysisiyle Türkistanlı bir profesörü andıran yönetmenimiz bize filmlerle ilgili verdi ama bizi ikna edemedi. Kimi sorusunun cevabı nesneyi verir. Nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız E seçeneği. Cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Tarih okumak için tarih bölümünde okumak gerekmez. Fakat tarih herkes için bir bilgi ve deneyim kaynağıdır. Burada bağlaç uygun değildir, gerek yoktur. Tarih okumak için tarih bölümünde okumak gerekmez. Tarih herkes için bir bilgi ve deneyim kaynağıdır. Bağlaç yerine uygun kullanılmamıştır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? bir. Kızım ödevlerini kendi kendine, kimseden yardım almadan yapar. Ödevlerini kendi kendine yapar demesi burada bir anlatım bozukluğu, gereksiz sözcük kullanımı vardır. Kendisi kimseden yardım almadan yapar. Aynı şey, yani yardım almamak kendi kendine yapmak demektir. iki. Yaşıtlarım benden daha çok tatil yapsalar da ben onlardan sağlıklıyım. Burada herhangi bir bozukluk yok. üç.
Biz bu tür eserler okuyanlar dil yanlışları konusunda daha duyarlıdırlar dersek burada özne yüklem uyumsuzluğu vardır. Daha duyarlıyızdır demesi lazım. dört. Kendimi kayırıyor ya da haksız yere kendime daha çok pay ayırıyor değilim. Kendimi kayırıyorum, kayırıyorum ya da haksız yere kendime daha çok pay ayırıyor değilim demesi gerekiyor. Burada olumlu olumsuz yüklem uyumsuzluğu var. beş. Yeşil manzaralar seyrederek yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Burada da baktığımızda yeşil manzaralar seyrederek yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Yine anlatım bozukluğu vardır. Cevap